Kadınlar ekran başına. iki bin on beşin saç modelleri oldu. Bu sene platin sarısı ve kızıllara veda etmeniz öneriliyor. Peki hangi saçlar moda? İzliyoruz.
Saçlar bir kadının en gösterişli aksesuarıdır.
Biri koyu renk saç ve topuzuyla, diğeri uzun sarı saçları ve su dalgasıyla çıktı kameraların karşısına. iki bin on beş saç modasını onlar tanıttı.
iki bin on beşte vaklı topuzlar çok daha rövanşta.
Kadınlar yeni yılın modasını sadece kıyafetleriyle değil, takılarından ayakkabılarına, hatta saç modellerine kadar takip ediyor. Platin sarısı ve kızıl saçların modası artık geçti. İşte iki bin on beş yılında kadınların kuaförlerinden istemesi gereken modeller.
Daha çok e, doğal saçlar şu anda ön planda ve e, ya da ombre dediğimiz, yani renk geçişli degrade saç e, renkleri son derece moda ve e, katlı saçlardan ziyade daha çok düz kesimler.
iki bin on beşe e, gündemini e, ombre e, damgasını vurdu. E, bunun yanı sıra karamel e, tonlar çok e, rövanşta. Kesimde Victoria Beckham dediğimiz küt saçlar, e, enseler kısa, yanlar daha e, uzun e, ve dağınık topuzlar gibi ve e, aynı zamanda e, bak dediğimiz dalgalı topuzlarımız da çok rövanşta.
Ece Gürsel ve Simge Tertemiz kendilerine yakışandan yana. Eğer sizin de yüzünüz zayıfsa bu uyarılara kulak verin.
Ben sürekli zaten e, su dalgası yaptırıyorum. Daha böyle hani uzun ve ince olduğu için bana kısa saç asla gitmeyecek. Ben öyle düşünüyorum. Uzun saçla ben o volümü yüzüme öyle veriyorum.
Her insan kendine yakışanı yapmalı. Yani hani trend o diye e, o saç rengi ya da o saç modelini e, yapmalarını tavsiye etmiyorum.